Haydi bakalım gazamız mübarek ola diyoruz ve bu şekilde mücadeleye başladık. Hedef ben miyim biraderim? Parti dışı. Allah Allah. Bir F2 var ha. Priest'te vurdu bizimkiler. Bu Priest'te ben de bir patlarsam ne olur? Ölür. İlk kill'imi aldım. Doğru mu? Baytet. Evet. Bu arada rank'a kesinlikle gireceğiz. İlk kill'imizi şu anda aldık. Eksiklerimiz var. Seri bir şekilde çeviriyoruz. Bu arada beyler Char'da sağ taraf 340k şu anda Legendary en iyi harfi Char kapmış vaziyette. Char 7.24 PK'da Battle Point kasıyor. Bugün tam da denk geldik diyebiliriz. Topraklama seansımız başladı. Sen de startı vermiş oldun. Haydi bakalım. Çiçekçi, böcekçi, yıkık, ezik, büzük, elit, güçlü, güçsüz. Bugün herkese vuracağız. Seri bir baskın. Ast biraderim. Kürümüzü kaldırdık. Kritiğimizi basıp hemen seriden bir savaşta tek atıp bir kür daha kaldırıyorum kendime. Şu warrior'ı da kesiyoruz. Hemen press'e döndük. Toxit F2 seansı. Magesi var herhalde. Onu, evet şurada. Toplanıyorlar yeniden. Yanımda bir destekçimiz var partiden Allah'tan. Ben şu Kung Fu Mage No TP tam bir yıkık bu arada. Tam bir yıkık biraderim. Bakalım ne kadar dayanabilecek. Dayanması söz konusu bile değil. Bizim Warrior'a kür alıyorum. Asercim kürün geldi. Full F2 seansı. Warrior'da herhalde tohum atar ya da mage çeker. Kalebdin Valve bilmem ne 83 level. 85 olma yolunda çok çetin mücadeleler veren bir Warrior kendisi. Biraderim müsaadenle bir kere toprak edeyim seni. Hiç koşmana gerek yok. Oo, 3 tane BP görüyoruz burada. Biraderim merhaba. Selam. Biraderim görüşürüz. Bir görünmezlik basacağım Torino için. Kritiğimin 4 saniyesi var. Yetişir miyiz? Kritikli bir damage atamayacağız muhtemelen ama olsun. Bu adam rez basmak için döner mi? Bu adam atak kırma için döndü. Loop'u da varmış. Okey. Bir F2 seansı veriyoruz kendisine. Şöyle biraderim Savage geçmiş olsun. Haydi bakalım. Bu müzik güzel ha. Ben bunu hatırladım. Bunu hatırladım bak bunu. Evet. Ne diyorsunuz?
Wake up! Wake up! Grab brush and put a little makeup. I just got to fade away the shake up. Why'd you leave the keys up on the table? Here you go, create another fable. You wanted to. Grab a brush and put a little makeup. You wanted to. I just got to fade away the shake up. You wanted to. Why'd you leave the keys up on the table? You wanted to. Well, I don't think you trust in my self-righteous suicide. I cry when angels deserve to die. Wake up! Wake up! Grab brush and put a little makeup. I just got to fade away. Why'd you leave the keys up on the table? Here you go, create another fable. You wanted to. Grab a brush and put a little makeup. You wanted to. I just got to fade away the shake up. You wanted to. Why'd you leave the keys up on the table? You wanted to. Well, I don't think you trust in my self-righteous suicide. I cry when angels deserve to die. In my self-righteous suicide, I cry when angels deserve to die. Father, into your hands I commend my spirit. Father, into your hands, why have you forsaken me? In your eyes, forsaken me. In your thoughts, forsaken me. In your heart, forsaken me. Oh, trust in my self-righteous suicide. I cry when angels deserve to die. In my self-righteous suicide, Why cry when angels deserve to die?
Bir şey diyeceğim beyler. Bir müzikle 10-15 kilo aldık mı ya? Ne diyorsunuz? İzlediniz mi burayı? Üf. Bakalım bakalım. Haydi bakalım. Fight başlasın. Fight bebeğim diyoruz. Yoshi var karşılarında. Yoshi'de 9 var Sky'lı. Motrut biraderim, öyle bir dünyanın olmadığını anlamış olman lazım. Bizim Magi'ye gideceksin de bilmem ne yapacaksın da. Ay, slide'ı kayaya tosladım. Kür kalkar mı? Kalktı. Poki bir yakamı salaydın. Birden döndü canı be. Tüh. Bizim partiye ne oldu bu arada ya? Vallahi bizim partiye ne oldu? Fight çok çetin geçecek. Karşı tarafın ezik bir magesi var mı acaba? Var tabi. Ben ona giderim. Ben bu adama giderim. Aa, bu da ne? Şu bir. Ben de öleceğim. Kür çok iyi geldi be. Hadi hadi 80. Çok iyi çıktık. DB Malis vardı bende bu arada. Bu mage'yi bir şekilde almam lazım. NTL'yi. Şu anda skill yok. F2 atıyorum adama. Bir canı kaldı bu arada. Hemen bir kür alalım. Loop'a ihtiyaç olabilir partide. Bir loop kaldıralım. Smoke bombamı oturttum. Çok saçma olabilir ama bir görünmezlik bastım. Arkaya geçtim. Şu adam bedava kill. Ama önce bunu alacağım. Aldım şu bir. Şu mage'yi de alıyorum. 2. Beyler 2 mage'yi aldım. Slide'ımı attım, çıktım. Ya bir asas olarak yapabileceğim en iyi görevlerden biri bu. Artık arkaya TP yapacak bir adamları yok. Hemen sağdaki presi döndük. Birli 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 DB7 Savage Fatal kürünü aldı. Düşebiliriz. Slide yok. 10k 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 10k. Gelir mi 10k? Geldi, bravo. Kürü aldık. Adamların presi bir türlü düşmüyor derken düştü. Artık gerisi düşer. Prisoner da düştü. Pokicim. Slide'ım yok. Mage çekti. Tam şu anda iyiyiz. 24'e 17. Haydi bakalım. Motret biraderim, bizimkileri salıyorsun. Hayır. DB Malis geliyordu.
Biraderim kritiğini bana bastılar. 10k 10k geldi sandım ya. İki asas şu anda peşimde. Hayır, bir el daha lazım beyler. Bir tane daha lazım. Bravo. Bravo. Bu güzel haber. Ben arka magelere gidebilirim. Slide atarken düştüm. Bu kötü bir haber. Oki biraderim hoşça kal. <laughs> Bizim magiye koşuyordu. Bunu cezalandırdık. Beyler kritik gelince arka tarafa magelere gideceğim. Kritik 2 saniye. Bana oynatacaklar bu arada ya. Evet, direkt oynatıyor. Ben ölümüne girdim. Bunu kestim. Körlükten hiçbir şey göremiyorum ya. İnanılmaz. Süperliyim. TP magemiz çekti. İyiyiz, fena değiliz şu anda ama skor çok denk gidiyor ama fight gerçekten çok keyifli. Motret düştü. Yoshi focus. Kritik geliyor. Slide var. DB tek yerim. Çok güzel TP, bravo. Bu adam birinin vurması lazım ya. Tek başına arkada geziyor. Böyle olmaz ki. 3 fark kaldı beyler. Öldük mü? Bu arada inanılmaz dikkat dağıtıyorum. Bu çok iyi haber. Az önce yapmış olduğumuz şey çok işe yaradı.
Tel lazım. Nerede priestlerimiz? 34-31 beyler beyler beyler. TP lazım. Oo, bizimkiler buradaymış. Tamam. Bizimkiler kaçmış. 34-38 beyler. Bunu kesince bitiyor mu? Yendik mi? Aldık mı bu Fortress'ı be? 49 mu? Bir kill. Onlar kesince kazanacak o zaman. GG. Adamlar kesti kazandı şu an. Bak 38 ya. Tüh. Lan 1 puan. Bunu hesaplamadınız mı ya? Ben o kadar bilmiyorum ki. Matematikten resmen GG. Ben <laughs> böyle bir Fortress görmedim. 1 puan.